Fabrika ayarlarına dönmek istiyorum. Ne yapabilirim? Öncelikle menüden ayarları seçiniz. Ardından Hesaplar bölümünden Google seçtikten sonra sağ üstte bulunan 3 noktaya basar mısınız? Ekrana gelen menüden Hesabı Kaldır seçeneğinden Google hesabını kaldırınız. Yapmış olduğunuz işlemlerin ardından Ayarlar bölümünde bulunan Yedekle ve Sıfırla yazısını gördükten sonra fabrika verilerini sıfırlayı seçiniz. Ardından tableti sıfırla, her şeyi sil tuşlayınız. Bu kontroller sonrasında da sorun devam ediyorsa iletişim merkezimizi arayabilirsiniz. İyi kullanımlar dileriz.
Türkiye Vestelleniyor.